Mutlu sabahlar, Spor Servisiyle karşınızdayız ve gazete başlıklarıyla başlıyoruz. Fenerbahçe'yi...
Onu konuşacağız da önce şu TOÇEV gecesini konuşalım ya.
<laughs> Hayır, o çok güzeldi. Onu kullanalım dedik Yakir editörümüzle birlikte ama az önce haberlerin de sonunda olduğu için acaba biraz daha ileriye mi atsak diye düşünüyorduk ama. Evet.
Bence en
Daha uzun bir versiyonunu hazırlıyoruz. Haberlerden daha da uzun bir versiyonu.
Güzel.
Metin Tekin var içerisinde. Daha uzun bir şekilde verdik. Burak'a
En iyi kim söylemiş sence?
En iyi kim söylemiş?
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu, evet.
Emre Belözoğlu kaset yapabilir yani. O derece söylemiş.
Aynen. Bülent Hoca'nın Bülent Korkmaz'ın tavırlarını, sahne hakimiyetini çok beğendim ben.
O tam kendini vermiş şey.
Aynen.
Aynen Cüneyt Çakır da öyle.
Cüneyt Çakır da inanılmaz. Cüneyt Çakır da inanılmaz. Yani bunun tamamını ben yayınlanmasını bekliyorum. Biz içeride izledik ama şimdi bölüm bölüm ekranları getiriyoruz.
Çok güzel.
Siz de yapar mıydınız?
Şarkı mı?
Evet.
Bir denemem olmuştu ama olmuyor.
Öyle mi?
Lisede.
<laughs> Peki buradan duyurulur belki bir dahaki yılki bir yardım gecesine. Mehmet Demirkol'la davet edebilirsiniz.
Yok canım, olmaz.
Yok mu? Peki.
Artık mümkün değil de. Cüneyt Hoca ile Emre Belözoğlu'nu kutluyorum.
Ama mesela Bekir de saz çalıyor.
Onları da kutluyorum ama onlar böyle daha bir tam olmuş yani.
Metin Hoca izlediniz mi Metin Hoca'yı?
<laughs> Metin Hoca zaten biraz korkarak gitmişti. <laughs> Yalan, yok korkarak değil de yani keyifle gitti. Ama o biraz böyle şey durmuş.
Peki o zaman maçlardan önce o bandı girelim. Bandımız hazır.
Girelim.
Biraz daha uzun bir versiyon. Bu arada Burak da
İlk defa,
yani daha önce maç çıkışında da Konya maçı çıkışında da artık o çok anlaşılmıştı ama ilk defa bu kadar açık bir şekilde Çin'e gideceğini kendi ağzından söylüyor.
Çünkü hala imza yok değil mi?
Evet, hala imza yok ama bütün herhalde koşullarda anlaşılmış.
Resmi bir durum yok.
Yarın öbür gün bitecek, aldığımız bilgiler de bu. İzleyelim bu keyifli geceyi, arkasından devam edelim.
Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki?
Spor dünyasının yıldızları, usta sanatçılar, TÜVAN'a okuma istekli Çocuk Eğitim Vakfı TOÇEV için aynı sahneyi paylaştı. Milli basketbolcu Kerem Tunçeri ve sanatçı Candan Erçetin sahneye çıkan ilk isimlerden oldu.
Git, iş işten geçmeden git, çok geç olmadan vakit.
Türk futbolunun efsane hakemlerinden Cüneyt Çakır ise Feridun Düzağaç'la Cem Karaca klasiği resimdeki gözyaşlarını seslendirdi.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.
Böylesine bir organizasyonun içinde bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Yani çocuklar yararına yapılan bir organizasyon. Ki benim hayran olduğum, şarkılarını dinlediğim bir sanatçıyla, çok başarılı bir isimle ki kendisini bu organizasyon sayesinde ben tanıma şansı buldum.
Nilüfer ise Beşiktaşlı Gökhan Töre ile sahnedeydi.
Böyle ayrılık olmaz.
Böyle yalnız kalınmaz.
Metin Özülkü Galatasaray'dan Çin'in Beijing Guoan takımına transfer olan Burak Yılmaz'la bir Barış Manço şarkısı seslendirdi.
Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Şu an için öyle görünüyor ama hatta öyle ama söylemeye dilim varmıyor ama öyle inşallah hayırlısıyla ayrılacağım gibi duruyor.
NTV Spor yorumcusu Metin Tekin ise eski takım arkadaşı Rıza Çalımbay ve şarkıcı Bülent Serttaş'la aynı sahneyi paylaştı.
Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin.
Medipol Başakşehir'den Emre Belözoğlu ise Kubat'la düet yaptı.
İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına.
Etkinlikten elde edilen gelir, TOÇEV'in çalışmalarını sürdürdüğü öğrenim merkezinin yapımında kullanılacak. Bu anlamlı konser yakında NTV'de yayınlanacak.
Evet, NTV'de yayınlanacak dedik ama biz de belki bir sürpriz yapabiliriz, bilmiyorum, yayınlamak için.
Fevkalade.
Şimdi bu kadar şeyi konuşup, bu kadar tartışmayı konuşup değil mi? Şunları görmek, nasıl arasında böyle farklı bir dünya var. Daha fazla futbolcu, daha fazla böyle şeyler yapmalı diye ben düşünüyorum.
Çok doğru.
Mesela Emre Fenerbahçe'de oynuyor olsaydı belki orada göremeyecektik veya Bekir'i, değil mi? O baskı sanki kalkınca mesela Burak da biraz hafiflemiş gibi miydi Burak?
Doğru tespitler. Onu basın toplantısını yaptıktan sonra anlayacağız. <laughs> Hafifledi mi, ağırlaştı mı?
Hayır, spor basını karşısında gelince veya spor alanında olunca daha gergin oluyorlar.
O doğru.
Oradan çıkartınca oyuncuları gerçek kimliklerini orada görüyoruz.
Kulüp baskısından ve spor basını baskısından çıkardığın zaman oyuncular biraz daha kendilerini gösterebiliyorlar.
Veya taraftar olarak.
Eskiden o televoleler falan vardı ya. Çok çok aşağılanırdı o dönem ama çok lazımmış meğerse.
Nefis de onlar. Aynen.
Hiç de aşağılanacak bir durum yokmuş. Gayet de hoşmuş yani.
Futbolcuları da rahatlatıyordu değil mi? Futbolcunun da başka bir tarafını görüyorduk. Ben espri yapan futbolcu görmedim uzun zamandır.
E tabii.
Siz hatırlıyor musunuz? Şaka yapan futbolcu mesela.
Yani bir ara ama Hakan Şükür <laughs> dozu kaçmıştı artık ama.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ama gene de iyiydi yani.
Yine
Biliyorsun çünkü Hakan Şükür'le özel bölümler oluyordu yani.
Tabii tabii. Fıkra anlatmalı.
Akın Sel'le değil mi?
Aynen. Fıkra anlatmalı. Peki biz futbola geri dönelim. Ziraat Türkiye Kupası karşılaşmaları var.
Ben bir kere daha teşekkür ediyorum herkese.
Tabii.
Hakikaten güzel olmuş.
Aynen. TOÇEV'de çok güzel anlamlı bir organizasyon düzenlemişler.
Ve faydalı aynı zamanda.